Gelecek. Üzgün müsün ya Muhammed? O üzgünüm demez ama üzgündü. Üzülme der. Şu kocaman ağacı görüyor musun? Evet ey Cebrail. Söyle de yanına gelsin. Gelir mi ağaç, gelir mi ya Cebrail? Hele bir çağır. Allah'ın izniyle gel ey ağaç. Ne olmuştur biliyor musunuz? Yeri titretircesine o telmiklerini kopararak Resulullah'ın huzuruna gelir ve kelime-i şehadet getirir. Ya Muhammed der Cebrail aleyhisselam, onların imansızlığına, onların sıkıntısına efendim üzülme, canını sıkma, zira görüyorsun ağaç bile senin peygamberliğini tasdik eder. Ne diyorum şimdi? وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz seni ancak ve ancak tüm alemlere rahmet olarak gönderdik. Öyle değil mi? İşte o rahmet peygamberinden nasibini almış olan şu güzel insanlara ne mutlu. Bunun kıymetini bilirseniz bu şeref size yeter. Dünyanın neresinde olursanız olun, ona ümmet olma şerefi size yeter kardeşlerim. Allah şerefinizi artırsın. Bakınız, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir önceki peygamber kimdi? İsa Aleyhisselam'dı. İsa Aleyhisselam'ın hangi yönünü örnek alırsınız? İyi bir eş oluşunu mu? Hayır, evlenmedi ki. İyi bir baba oluşunu mu? Hayır, baba olmadı çünkü evlenmedi. İyi bir devlet reisi oluşunu mu? Hayır, devlet kurmadı. İyi bir iş adamı oluşunu mu? Hayır, ticaret yapmadı. İyi bir ordu kumandan oluşunu mu? Hayır, ordu kurmadı. O geldi ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğini müjdelesin. Ama peygamberimizden sonra peygamber gelmeyecek. Allah bütün özellik ve güzellikleri peygamberimizde topladı. Ben iyi bir eş olmak istiyorum diyen Resulullah'ın aile hayatına baksın. Ne buyuruyor? En hayırlınız ailesine en iyi davrananınızdır. Ben de aileme en iyi davranan kişiyim. Onu örnek alacaksınız. İyi bir baba olmak isteyen ona bakacak. Nasıl baba olmuş? Kızı Fatıma geldiği zaman ayağa kalkardı o peygamber. Alnından öper, onu önce oturtturur, sonra kendi oturur. Öyle bir baba. İyi ama hocam artık ben dedeyim. Nasıl bir dede olmam lazım? Ona bakacaksınız. O aynı zamanda bir dedeydi. Hasan ile Hüseyin'i, o iki gülünü omuzuna alır, gezerdi, gezdirirdi.
İyi bir dede mi olacaksın? İşte Peygamberimiz. İyi bir iş adamı, güvenilir bir ticaret adamı, Resulullah'a bak. İyi bir devlet reisi, o kurmuş olduğu ilk İslam devletinin ilk devlet başkanıdır. Yeryüzüne onun kadar adil bir devlet başkanı gelmemiştir, gelmeyecektir. Ey yeryüzünde insanları idare eden idareciler! Halkınıza adil mi olmak istiyorsunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın idareciliğine bakınız. İyi bir ordu kumandan olacağım diyen Resulullah'a baksın. O kurduğu ordusunun da kumandanıydı. İyi bir eğitimci mi olmak istiyorsun? O bizim baş muallimimiz, ilk öğreticimizdir. Ona bakın. Ben iyi bir imam efendi olacağım. Ona bakacaksın. O bizim baş imamımızdır. Hangi konuda iyi bir insan, iyi bir eleman olmak istiyorsan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bak. İşte Allah Celle Celaluhu usvetun hasene yaparak bütün konularda en güzel güzellikleri ve özellikleri onda toplamıştır. Ondan başkasını değil, ancak onu örnek alınız. Gelin onu kendisinden bir tanıyalım. Bakınız kendisi kendisiyle ilgili ne diyor? Aleyhissalatü vesselam. Yüce Allah İbrahim oğullarından İsmail'i seçti. İsmail oğullarından Kinane oğullarını seçti. Kinane oğullarından Kureyş'i seçti. Kureyş'ten Haşim oğullarını seçti. Haşim oğullarından da beni seçti. Ben seçilmiş bir peygamberim diyor. Biz de seçilmiş bir peygamberin seçilmiş ümmetiyiz. Ne mutlu bizlere.
Mustafa Mollaoğlu'nun bu güzel sohbetinin ardından Güllerin Efendisine Kur'an Ziyafeti programının ilk bölümü Gümersbach'tan Furkan Mutlu'nun okuduğu ilahiyle sona erdi.
Topladım gülleri, düştüm yollara. Yolum yine uzar patikalara. Mevlam rahmeyliyor bütün kullara. O yüce Resul'e ben gidiyorum. Mevlam rahmeyliyor bütün kullara. O yüce Resul'e ben gidiyorum. Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul.
Programa verilen arada misafirlere Eitorf Türk Veliler Birliği tarafından ayran ve börek ikram edildi. Biz de bu arada misafirlerden programla ilgili duygularını aldık.
Hazırlıklar vallahi çok iyi. Sabah 8'den beri buradayız. Ama hizmet için, Allah rızası için yapıyoruz bu işleri.
Allah böyle bir şeyi yardım ettiği için çok, kısmet ettiği için çok memnunum. Allah yolunda böyle şeylere yardım etmek herkese nasip olmaz. Allah'a şükür ki bize nasip oldu. İnşallah böyle de devam edeceğiz ileriki zamanlarda.
Duygu ve düşüncelerim abi. Çok güzel bir program oluyor. Güzel gidiyor. Allah utandırmadı. Gayretler sonucu bir şeyler çıktı burada ortaya. İnşallah bu programların devamını Allah'tan niyaz ediyorum. Allah sizlerden de razı olsun.
Allah şükürler olsun, şimdiye kadar her şey iyi gidiyor. Yeter, misafirlerimiz de Allah razı olsun bizi kırmadan geldiler. Vallahi her şey güzel. Allah tekrar nasip eder inşallah. Hazırlığı 4 tane genç kardeşimiz yaptı. Bayağı gayret ettiler kendileri. Ama diğer genç kardeşlerimiz de bugün bizi yalnız bırakmadıklarından dolayı Allah onlardan da razı olsun tabii ki.
Her şey çok çok güzel gidiyor. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyorum.
Yapılan bu program, Peygamber Efendimiz anma adına yapılan bu program gerçekten çok güzel, çok hoş. Yani böyle bir cemiyetin, küçük bir cemiyetin bu kadar üstün ve güzel bir programı yapmış olması, tabii Eitorf halkı olarak, Eitorf cemaatinden birisi olarak bizi de gururlandırdı. İnşallah Cenab-ı Allah bu programın yüzü hürmetine, Peygamber Efendimizin yüzü hürmetine bizleri nasiplendirir. Bizlere bunun feyzinden yararlanmayı nasip eder. Özellikle gençlerin bu programın yapılmasında öncülük yapmış olması ve küçük kardeşlerimizin bu çorbada tuzlarının olması bizi gerçekten gururlandırdı. Şu da oluyor, demek ki geleceğe karamsar bakmamak gerekiyormuş. Her şeye rağmen güzelliklerin olduğunu da görebiliyoruz. Allah daim eylesin inşallah. Allah herkesten razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir program hazırlamışlar. Tertip eden arkadaşlardan Allah razı olsun. Avrupa'da böyle şeylerin yapılabildiğini çok sevindirici bir şey. Ailecek herkes gelip burada Din, Müslümanlığın en önemli karakteri olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i anmak çok güzel bir şey. Burada herkes öğreniyor, çocuklar da öğreniyor. Yani güzel bir program oldu. Daha da devam ediyor. Bakalım ne olacak ikinci bölümde göreceğiz.
Ben Sinzig şubesinden geldim. Eitorf şubesine. Daha önce burada kardeşlerimizle tanışıyoruz zaten. Ama böyle bir program düzenlediler için hepsine Allah razı olsun. Böyle programların devamını diliyoruz inşallah. Ve Müslümanların böyle programlara daha duyarlı yaklaşmasını, daha fazla katılmalarını bekliyoruz inşallah bir dahaki programlarda.
Eitorf Türk Veliler Birliği Kadın Kolları kurdukları standlarda programa verilen arada misafirlere evlerinde kendi elleriyle yapıp getirdikleri tatlı ve pasta çeşitlerinden satış yaptılar. Biz de bu yoğun iş zamanında Eitorf Türk Veliler Birliği Kadın Kolları üyelerinin kısa da olsa duygularını aldık.
Bugün beklediğimizden daha güzel kalabalık. Misafirlerimizin hepsine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Çok mutluyuz. Daha büyük programlara dileğimiz inşallah.
Çok güzel. İnşallah hep böyle Kur'an ziyafetleri yaparız, dinleriz ve uygularız inşallah.
Ya çok güzel bir kalabalık var. Çok memnunuz kalabalıktan. Hayırlara vesile olsun inşallah. Güzel bir program oluyor inşallah. Bu kadar. Mutluyuz.
Elhamdülillah, Allah'a çok şükür. Allah herkesten razı olsun. Katılanlardan, yardımlar olanlardan. Vallahi çok memnunuz, ne diyeyim. Ispartalılara bolca selam gönderiyorum.
Bu program ilk defa böyle Eitorf'ta böyle büyük bir program oluyor. Ve çok mutluyuz tabii ki böyle büyük bir program olmasından. İnşallah güzel geçer.
Programımızda şimdi de Eitorf ilçesine yakın bir şehir olan Troisdorf'ta avukatlık yapan Cem Sarıyalım'ı bürosunda ziyaret ediyoruz. Avukat Cem Bey'in de çocukluğu Eitorf'ta geçmiş. Başarılı bir öğrencilik hayatından sonra Eitorf'ta Türk vatandaşları arasında üniversiteyi ilk okuyan kişi olan Cem Bey, üniversitede hukuk bölümünden mezun olduktan sonra avukatlık yapmaya başlamış. Avukat Cem Sarıyalım şimdilerde aynı zamanda Eitorf Yabancılar Meclis Başkanlığı görevini de yürütüyor.
Biz de Avukat Cem Bey'den çalışmaları ve hizmetleri hakkında kısaca bilgiler alıyoruz.
Evet efendim, ben Eitorf'ta yetiştim. 95 yılında Eitorf Lisesi'nde liseyi bitirdikten sonra Bielefeld Üniversitesi'nde 4 sene eğitim aldım. Ondan sonra çeşitli branşlarda çalışmalarımızı sürdürdük. 2009'un 6. ayından itibaren Troisdorf'ta Türk avukatı olarak hizmet veriyoruz efendim. 1,5 sene geçtikten sonra burada yeterince yoksa üstün bir başarı sağlamamızdan dolayı ve istek de çok olduğundan dolayı Siegburg'da da bir büro açma gereği duyduk efendim. Çevremize baktığımız zaman Rhein-Sieg-Kreis'ta Bonn'un dışında bir Türk avukatı olmadığından dolayı ve bizimle müvekkillerimizle gayet sağlıklı ilişkilerimizin sonucunda bu üstün başarıyı elde ettik efendim. Toplam büromuzda 4 tane yardımcımız var. Siegburg büromuzda da bir tane avukatımız vardır efendim. Türk vatandaşlarımıza söyleyeceğimiz birkaç cümle olacaktır burada mutlaka. Bunlar nedir efendim? Malum bozulan ekonomik şartlarından dolayı herkes haklı da olsa direkt avukata gidip hakkını aramaktan vazgeçiyor ya da çekiniyor efendim. Bu da bilinmesi gereken bazı hususlar vardır. Nedir bunlar? Ekonomi şartlarımız elverişsiz olduğu takdirde, yani yeterince gelirimiz olmadığı zaman ama haklı olduğumuzu hissettiğimiz zaman efendim devlet kasasından yardım alıp bir avukata başvurma şansımız var. Bunu mutlaka düşünmemiz lazım efendim ve gereken işlemleri bir avukat zaten bize anlatacaktır ve bu şekilde de haklarımızı korumuş olacaktır efendim. Benim baktığım branşlar efendim ceza hukukudur ve medeni hukukudur. Sivil recht dedikleri, bunun içinde boşanma davaları da vardır. İkinci avukatımız da efendim sosyal hukuk ve iş hukuk davalarına bakıyordur ve yabancıların her türlü problemlerini, devlet makamlarına olabilecek problemlerini çözmeye de fayda sağlıyoruz efendim. Troisdorf'ta efendim Kölner Straße 144'te, Siegburg'da da Kaiserstraße 65. Yani bunlar her iki tarafında kalbidir ve rahatlıkla bize ulaşabilirler efendim. Dediğimiz gibi herhangi bir hukuk problemine bize her an başvurabilirler efendim. Dediğim gibi bunun üzerine basa basa söylüyorum, kendilerini ezildiğini ve haklı olduklarını hissettikleri anda ama düşünürseler ha benim avukat ya da mahkeme masraflarını karşılamayacağım. Bunun da yolları vardır efendim. Bunu herkes ya da her avukat rahatlıkla anlatabilir. Bize de başvurdular mı efendim? Biz gereken işlemleri yapıyoruz. Gereken bilgileri de kendilerinden istiyoruz efendim.
Sucuk, sosis ya da salam. Ama mutlaka selam.
Aktif dağıtımdan.